Evrenin sonu olup olmadığına dair görüşler. Burada teizmin ve ateizmin farklı görüşleri var. Şimdi evrenin sonu olup olmadığı meselesi çok tartışılan bir mesele. Çünkü evrenin son, sonlu olup olmadığı meselesinin hem din açısından bir karşılığı var, hem bilim açısından bir karşılığı var. Şimdi bununla ilgili birçok görüş ortaya konulmuş. Mesela dokuzuncu yüzyılda İslam filozoflarından Elkindi evren öncesiz değil sonradan olandır diyor. Çünkü Elkindi Müslüman bir filozof ve evreni Allah'ın yarattığını söylüyor ve evrende var olan varlıklarda değişimler gözlendiğini, değişimin olması zamanın bir göstergesidir. Dolayısıyla eğer zaman var ise o zamanın bir başı da olması gerekir. O zamanın bir sonu da olması gerekir. Yani evren başı ve sonu olan ve yaratılmış bir varlıktır meselesinde hani din adamları temelde ya da din filozofları diyelim daha doğru olur. Din filozofları temelde evrenin yaratılmış olduğu, yaratılmış olduğu dolayısıyla bir başının olduğunu ne yaparlar? Düşünürler. Bilim bu konuda biraz daha farklı düşünür. Bilimde de evrenin hani ezeli, ebedi olduğu meselesiyle ilgili farklı görüşler bulunmakla beraber ama mesela Big Bang, Bang büyük patlama tartışması evrenin bir başının olduğu meselesidir. Ya da entropi yasası. Entropi yasası der ki evrende tüm işte enerji zaman içerisinde kaybolmaktadır. Evren belli bir düzensizliğe doğru yürümektedir. Eğer bu düzensizlik artıyorsa, mesela bu şeyi entropi yasasını din filozofları da kullanmışlardır. Eğer bu düzensizlik artacaksa, evren sürekli bir enerji kaybına doğru gidiyorsa, toplam enerji evrende kayboluyor, toplam düzensizlik artıyorsa bunun sonunda bu evrenin sonunu getirir. Ya da Big Bang aynı zamanda nasıl bir başlangıçsa aynı zamanda bir sonun da göstergesidir diye, diye düşünürler din filozofları. Çünkü başı olan her şeyin felsefi anlamda sonu da olmak zorundadır derler. Bir de evrenin ölümden sonra yaşamın olup olmadığına ilişkin görüşler var. İşte ölümden sonra yaşam var mı yok mu meselesinde din filozofları kendi aralarında çok farklı ya da dinler diyelim kendi aralarında çok çeşitli inançlar oluşturmuşlardır. İşte reenkarnasyon yani ruh göçü inancı ne yapmıştır? Öldükten sonra yeniden bir yaşamın olduğunu savunmuştur.
Mesela üç büyük din öldükten sonra e, tekrar dirilmenin olduğunu söylemiştir. Bakarsak Platon'a göre ruh önce de vardır, sonra da var olmaya devam edecektir. Çünkü ruh hayattır ve insanın özüdür. Aristoteles'e göre ruh bir form olarak bedene aittir ve beden yok olduğunda o da yok olur. Filozoflar da kendi aralarında ruhun sonsuzluğu konusunda ne yapmışlardır? Tartışmalar yaşamışlardır. Şimdi bakıldığında din filozofları genel olarak ruh ve bedenin bir aradalığını kabul etmişler. Ruhun olmadığını savunan filozoflar da var tabii ki. Yani materyalist filozoflar da var. Mesela La Mettrie gibi. Eğer ruh yoksa evren zaten, yani insan zaten bir enerji halinde yaşıyorsa o zaman zaten ruhun ölümsüzlüğünden de bahsedemeyiz diyorlar. Son olarak da teoloji din felsefesi meselesinde teoloji Türkçe'de Tanrı bilim demek. Biz Tanrı bilim olarak kullanmıyoruz. İlahiyat diye kullanıyoruz daha çok. Şimdi bir de din felsefesi var. Din felsefesi, din felsefesi e, felsefe alanı. Teoloji aslında tam olarak bir felsefe alanı, tam olarak değil, hiçbir şekilde felsefe alanı değil. Teoloji temelde bir dini savunan, onun temel inanışlarını anlamaya, açıklamaya, savunmaya çalışan bilgi topluluğu. Bu işle uğraşan kişiye de teolog deniyor. Yani biz şöyle düşünebiliriz. Din filozofu oturur, tartışır, eleştirir, sorgular ama teolog o dinin içinden ve o dini kabul eden bir insan olduğu için temel derdi dini anlamak, açıklamak ve savunmaktır. Dolayısıyla teoloji ile din felsefesi din konusunda aynı yerde durmazlar. Teoloji o dinin taraftarıdır ama din filozofu o dini ne yapmaya, o da anlamaya, açıklamaya çalışır ama mesela savunmak gibi bir derdi yoktur. Onun daha çok sorgulamak gibi bir derdi vardır. O yüzden de hani din felsefesi yapılabilir mi, yapılamaz mı? Hani bir dinin içinde olan birisi o dini sorgulayabilir mi? Ya da bir dinin dışında olan birisi o dini sorguladığında o sorgulama gerçek bir sorgulama mıdır, değil midir tartışması din felsefesinde uzun süredir yapılan tartışmalardandır.